Giderim Süper Online açtırırım ya.
Atsana bir YouTube.
Allah Allah.
O zaman bir adam öyle alsana dört beş yıl.
Birer dört beş altı mı?
He.
Kaç kaç?
Şöyle.
Birinci maç dört beş altı. Niye daha biz dört yüz yirmi lira mı?
Görüntü kalitesi nasıl?
H D.
Gayet iyi.
Sizin içerim bak elli kişi nasıl geliyor? Çekersen kimse gelmez.
Yok, kafanı göstermiyor.
Hayda.
Çok lag var ya.
Ben, beni çekme abi ya.
Dur, canlı yayındayım. Çekme değil, canlı yayındayım direkt.
Çekme abi.
Ne yaptın abi?
Yok ya. Bir de dört olsun. Tamam sabahtan beri
Ne alacaksın, ne düşünüyorsun?
Ne geldi yok.
Ama şunlar güzel bak, elliden vereyim sana. Niye abi la, güzeldir o. İnternet paketin var mı? YouTube aç.
Niye?
Canlı yayındayım.
E ne yapalım?
Kendin izle orada. <laughs> Oo, beş gol. Var mı beş gol?
Onu oynama.
Harbi mi abla? Aç YouTube aç la.
Ya çekmiyor. Ercan abi.
Çeker la burada.
Allah çekmiyor.
beş gol. üç geldi. Şimdi sıradaki maç ne? Kayseri Beşiktaş. Şey, yabancıya mı oynadın?
Yok, bir numarayı oynamış.
Ha, bir numaraya. Ha, sipariş geldi. Ben gidiyorum. Canlı yayın burada biter. İki kişi izliyorum. Ben mi izliyorum ne yoksa birini? Adam borsayı takip ediyor ya. Hadi buna da kapataşıp gidelim bakalım da ondan sonra gidiyor. Ha, dört kişi izliyor. Oo. Şuradan bakalım da.
Ya, oyunu dondurdular. Oho, aleykümselam. sıfır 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 sıfıra gidecek.
Zaten Ersin abi versen sen içeri geçeceksin.
A bir sıfır. Öbür maç da başladı. O bir sıfır bitti. Kaç gol oynadın lan? dört beş altı mı? altı gol. Oo iyi geliyor, altı gol geliyor, üç üç.
Bir yerde durun.
Oo üç gol oldu şimdi.
Bir yerde durun kardeşler. Ha geliyorum Metin geliyorum.
Oo dört gol.
Yerde durun abi ya.
Vallahi. iki iki. Hadi be. beş gol olacak. Vur lan. Ah, dört gol.
Ha geliyorlar geliyorlar adam.
Vallahi dört gol. dört golü ne verdi lan?
sekiz, üç, iki, iki mi? dört yirmi altı.
dört golü.
Hı.
dört yirmi sekiz yüz lira, sekiz yüz elli lira mı aldı adam şimdi? iki yüz liralık bastı.
dokuz yüz yirmi.
Yani. Evet, hadi bahisleri neyi takip edelim? Kas Kayseri Beşiktaş maçını hadi tahminleri yazın bakalım. Kimin tutacak? Alt üst skor, gol sayısı. Başka ne var? Karşılıklı gol var yok. Başka ne vardı lan? İki buçuk alt üst var sadece. Hadi son beş çabuk yazın hadi. Oo bu da gollü geçecek lan. dört beş altı gol.
Oo, altı sıfır geliyormuştu üf.
Üç üçe bağlı.
He, ben de üç üçe bağlı diye şey yapıyorum da. Belli mi olur, altı sıfır da gelir lan. Aha, altı sıfır geliyor valla.
Bayağı
Ha siktir. Tüh, YouTube'da küfür var mı lan?
YouTube'da serbest. Bas.
Aa. dört sıfır, beş sıfır mı dört bir mi? dört bir.
Yok bir.
dört sıfır. dört sıfır kazananları tebrik ederiz. yüz otuz oran. iki altı yüz, iki milyar altı yüz kazananları tebrik ettik. Sipariş geldi, birazdan gelince açarım yine. Takip etmeyi, abone olun. Abone olun desene kardeş. Benim ses kötü.
Abone olmayanın amına koyayım.
Yok lan öyle deme, dur.
Bildiğin.